Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz İskambil kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere batağın nasıl oynandığını anlatacağım. En temel seviyede anlatacağım. Bilmeyen arkadaşlarımız, gözleri korkan arkadaşlarımız merak etmeyin. Bu videodan sonra çok net bir şekilde anlayacaksınız. Eğer anlamadığınız, kafanıza takılan noktalar olursa da yorum olarak yazın. Elimden geldiğince cevaplandırıyorum zaten. Şimdi bu kağıtları önceden ben sizleri bekletmemek adına ayarladım. Bizim 4 çeşit kartımız var. En temelden anlatacağım arkadaşlar. Hiç bilmeyenler merak etmesin, en temelden basit basit güzel güzel anlatacağız. 4 çeşit kartımız var. Bu simge sinek, bu simge maça, bu simge kupa, bu simge de karo. Şimdi arkadaşlar büyükten küçüğe bunlar nasıl sıralanır? Şu şekilde. As en büyük kartımız, papaz sonra gelir, kız, erkek, 10'lu, 9'lu, 8'li. Rakamlar zaten anlayacağınız şekilde 2 en küçük, 10 en büyük olacak şekilde dizilir. Tekrar söylüyorum. As en büyük kağıdımız, daha sonra papaz. Şu şekilde elimizi dizebiliriz. Tüm kağıtlar zaten aynı. Şöyle sıralamıştım zaten daha öncesinde. Bu arada arkadaşlar eğer daha da olmasını istediğiniz İskambil oyunu varsa onu da yorum olarak yazın. Hemen hemen hepsinin videosu var zaten kanalda. Açıklama kısmına bir kısmını ekleyeceğim. Olmasını istediğiniz, öğrenmek istediğiniz İskambil oyunu varsa da yorum olarak yazın. Onu da ekleyelim. Şimdi sıralamayı anladıysak, standart bir 52 destesi bu arada arkadaşlar bu. Sıralamayı anladıysak karıştırıp oyunumuza geçelim. Oyunun arkadaşlar batağın birçok çeşidi var bu arada. İhale batak, eşli batak, herkes tek batak, kozmaça, 3-5-8, başka aklıma gelen Kosking dediğimiz iki kişilik batak, gömmeli batak var ha var kısacası. Ama biz temelden şu an herkes tek batağın nasıl oynandığını anlatacağız. Birkaç kere karıştırıyoruz. 4 kişi üzerinden nasıl oynandığını anlatacağım. Solumuzdaki oyuncuya kestiriyoruz. Ve kağıtlarımızı dağıtma şekli yöreden yöreye değişebilir. Ben her zaman 4-3-3-3 şeklinde dağıtıyorum. Şimdi o şekilde dağıtacağım. İlk tur dörtlü. Geri kalan turlar üçerli şekilde her oyuncuya 13 kağıt gelecek şekilde dağıtacağız. Bunu tek tek dağıtan da var arkadaşlar. 3-3-1-1 şeklinde dağıtan da var. Ama benim size önerim genel olarak 4-3-3 şeklinde dağıtmanız. Şu şekilde elleri açacağım ve dizeceğim. Sizler daha net anlayın diye. Size az önce gösterdiğim şekilde arkadaşlar aynı türleri yaptığım sadece bir araya toplamak. Pratik yaptıkça oyunun zor olmadığını göreceksiniz bu arada arkadaşlar. Tabii ki de teknikleri var. Dikkat etmemiz gereken noktaları var. Yani çok kolay bir oyun değil ama zor da değil. Gözünüzü korkutmayın. Şimdi elleri kapalı oynuyoruz bu arada. Tüm eller kapalı şekilde oynanır fakat siz anlayın diye tüm elleri ben açacağım.
Hepsini şöyle hızlıca aynı türler bir araya gelecek şekilde dizelim. Maçaları bir araya, sinekleri bir araya getirdik zaten. Kupaları bir arada toplayalım. Karolar bir arada kalsın. Şöyle hızlıca. Yeni başlayan arkadaşlarımız elinde 13 kağıdı tutmakta da zorlanır. Sorun değil arkadaşlar. Oynadıkça daha net göreceksiniz zaten. Bunda da aynı şekilde karoları bir araya, sinekleri bir araya topladım. Maça da bir arada. Oyunun içinde koz nedir? İhale nedir? Eller nasıl alınır? Kim başlar? Hepsinden bahsedeceğim. Şöyle sıralı bir şekilde bunu da diziyoruz. Şimdi elleri açalım. Bu arada kanalda tüm batak çeşitleri mevcut arkadaşlar. Fakat sizler şunu az öne alalım. Sizler için bu temelden batağı anlatacağım. Daha sonrasında sizi açıklama kısmına bıraktığım video linklerinden istediğiniz oyunu tıklayarak bakabilirsiniz. İhale kaçtan başlar? Nasıl ihaleye girilir? Herkes tek batakta en az 4 dememiz lazım arkadaşlar. En az 4. 4'ün kim der? Nasıl başlar? Ben dağıttıysam sağımdaki en az 4 demek zorunda. 13 kağıt olduğu için o 13 el demektir. 13 elin en az 4'ünü alırsam artı olarak çıkarım. Alamazsam eksi olarak batarım. Bu anlama geliyor. 4 ile başladıktan sonra sağdan sola doğru şu şekilde. Bu arkadaş 4 dedi mesela. Burası pas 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 derse bu 4'ü almak için oynayacak kozu ise bu belirleyecek. Koz ne? Koz bu simgelerden elimizde en çok hangi kağıt varsa onu söyleriz. Mesela 4 tane karosu var. 3 tane kupası var. 3 sinek, 3 maça. Normalde bu ihaleye girmez ama zorunlu olarak kalırsa söyleyebilir. En çok karosu olduğu için koz karo deyip devam edebilir. Fakat normalde çoğunlukla geldiyse şunu mesela 6 tane karosu var. Bu ihaleye girip alabilir. Oyun esnasında ne demek istediğimi daha net anlayacaksınız. Bundan şüpheniz olmasın. Sıralı bir şekilde yüksek kağıtların gelmesi de avantajımıza. Neydi en büyük kağıt? As. Kozun ası, papazı, kızı. Bakın burada olduğu gibi ası, papazı, kızı, valesi var. Bu çok avantajlı. Çünkü direkt 4 alırı var.
Şimdi başladık. Bura 4 dedi mesela. Burası pas dedi. Burası 5 dedi. Ben de pas dedim. Oynak burası kozu sinek söyleyip başladı. Koz ne oldu? Koz sinek. Büyük atan elde o el en büyük atan oyuncu o eli kazanır arkadaşlar. Mesela koz çıkmadan kozdan başlayamayız. Kozumuz neydi? Sinek. Fakat bunu kafanız karışmasın ama bilen arkadaşlar için söyleyeyim. 3 tane çeker kozumuz varsa as papaz kız elimizdeyse üçünü çekip de başlayabiliriz. Bu istisnai bir durum. Mesela karo kızla başladık. Bu karo kızı attığı anda benim elimde bunu geçecek daha büyük bir kağıt varsa oynamak zorundayım. Fakat yok ise de elimdeki en küçüğünü atıp devam edebilirim. Papazı attı. Kızı attım. Bakın burası büyüyebiliyor. Geçmek zorunda olduğundan dolayı papazı attı. Bunda da daha büyüğü ası olduğu için ası attı ve bu eli aldı. Sonrasında ise diyelim ki karo oynadı. Şu şekilde. Karo oynadığı anda bakın elimde karo yok. Gördüğünüz gibi. Kozu söyleyen oyuncuda karo yok. Bu zaman ne oynayacak? Karosu yoksa koz neydi? Sinek. Kozu atarak buna çakma deniyor arkadaşlar. Kozu atarak ele devam edebilir. Sinek 6'ya attı. Burası karo olduğu için karo oynamak zorunda. Karo olmasaydı bu da çakacaktı. Kozun büyüğü 6'yı geçen bir kağıda atacaktı. Bu da karosu olduğu için karoyu attı. Çakan oyuncu o eli kazanır. Şu şekilde koydum. Ne oldu? Bu el koz çıkmış oldu. Bakın koz. Şimdi koz oynayabilir istediği gibi. En büyük koz neydi? Sinek as. Koz çektim. Geçer kağıtlar olmadığı için diğer oyuncular ellerindeki sineklerden birer birer veriyorlar. Bir tane daha koz oynadım. Bunun da geçer kağıdı yok. Gene birer tane verdiler. Ve tekrar koz oynadım. Her kağıttan 13 tane olduğu için kozları sayabilirsiniz. Şu an için 12 tane koz çıktı. 13. kozu kendime saklayabilirim eli döndürmek için. Bunların ne demek olduğunu oynadıkça, pratik yaptıkça daha net anlayacaksınız. Daha sonra kupa oynadım. Kupa 3 attım. Elindeki kupalardan ası koydu. Ası geçer kağıt olmadığı için bunlar da herhangi bir kağıt attı ve ası koyan oyuncu aldı. Daha sonrasında kupa 5 attı. Bakın papaz atan oyuncu eli kazandı. Tekrar karo oynadı diyelim. Karo oynadı. Karomuz yoktu. Ne atacaktık karo yoksa? Kozumuz var. Koz atacaktık. Kozumuz yoksa da herhangi bir kağıda atacağız. Bunda mesela karo da yok, koz da yok. Herhangi bir kağıda atabilir ama eli kazanamaz. Bunda karo olduğu için attı. Şimdi el burada kupa kızı oynadı.
Kupa oynamak zorunda. Oynadı. Gene biz kazandık. Maça 8 oynadık. Şimdi bu oyuncu bu maça 8'i büyümek zorunda. 9'luyla da geçebilir, kızla da. Ama biz kızla geçelim. Kız oynadığı için geçmek zorunda. Ası koydu ve ası koyan oyuncu eli kazandı. Daha sonrasında arkadaşlar, daha sonrasında bu bir tane eksik oynamış, şunu verelim. Daha sonrasında bu oyuncu mesela karo attı. Burası karo 7'liyi attı, 6'lıyı geçti. Bakın kozumuz bittiği için herhangi bir kağıt veriyorum ve karo büyüyü attığı için bura kazanıyor. Ve sıra geçti buraya. Karo valeyi koydu. Bakın kozum yok, herhangi bir kağıda attım. Kozum yok, herhangi bir kağıda attım. Kozum yok, herhangi bir kağıda attım. İlk oynanan kağıda atan oyuncu koz yoksa kimse de o oyunu kazanmış olur. Bakın karo oynuyorum. Kimse de karo yok, koz yok. Tekrardan ben kazanmış oldum. Şimdi kim kaç tane aldı skorboard'a ne yazılacak? Sayıyorum. Dörderli bir şekilde sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Kaç demiştim? 5. Hedefimden bir fazla aldığım için rakam olarak bana skorboard'da 6 yazılabilir. 5 dedim. 5'i alamadım. Eksi 5 yazılır. Bu oyuncu kaç almış? 1. Birini yazdık. Bu kaç almış? 1. Birini yazdık. Toplam 13 el olduğu için 6, 7, 8. Burası da 5 el almış arkadaşlar. Tek tek saymaya gerek yok. Fakat diyelim ki burası 1 alamadı. Bunun biri yok. Burası 2 aldı. Hiç alamazsanız koza kim girdi? Bu oyuncu. Kaç dedi? 5. Bu sefer eksi 5'i siz yersiniz. Toplamda oyun 61'e gelince de tamamlanır ve oyunu 61'e ilk ulaşan oyuncu kazanır. Anlamadığınız noktaları yorum olarak yazın. Diğer batak türlerini de inceleyin. Hiç bilmeyen arkadaşlarımız için önce aşağıya açıklama kısmına İskambil nasıl oynanır videosunu bırakıyorum. Onu izleyip sonra bunu izlesinler. Daha iyi oturur kafalarında. Bir sonraki videoda görüşünce ve kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.